Sevgili kardeşlerim, şefaati inkar edenlerin sözde delillerine cevap vermeye devam ediyoruz. Şefaate dair eserimizin bu yirmi ikinci bölümünde onların hadislerden gösterdikleri delillere cevap vereceğiz. Cevabımıza geçmeden önce bazı bilgileri hatırlayalım. Kur'an'da ve hadislerde hem şefaatin olduğuna hem de olmadığına dair beyanlar vardır. Şefaatin hem olması hem de olmaması mümkün değildir. Bir şey ya vardır ya yoktur. İki zıttı cem etmek muhaldir. Bu birbirine zıt beyanları cem etmenin tek yolu ayet ve hadislerin farklı zümrelerden bahsettiğini kabul etmektir. Bunu yapmayıp şefaatin olmadığını bildiren bir hadisi gösterip şefaat yoktur derseniz, şefaatin olduğunu bildiren ayet ve hadisleri ne yapacaksınız? Ya da bunun tam tersi, şefaatin olduğunu bildiren delilleri gösterip şefaat herkese vardır derseniz, şefaatin olmadığını bildiren ayet ve hadisleri ne yapacaksınız? Demek birbirine zıt beyanları cem etmenin tek yolu ayet ve hadislerin farklı zümrelerden bahsettiğini kabul etmektir. Evet, Kur'an'da ve hadislerde şefaatin olmadığını beyan eden ifadeler vardır. Ancak bu ifadeler şu zümreler hakkındadır. Bir, kafirler ve müşrikler hakkındadır. Mesela Hazreti Nuh kafir olarak ölen oğluna, Hazreti Lut kafir olarak ölen eşine ve yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kafir olarak ölen amcalarına şefaat edemeyeceklerdir. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam amcası Ebu Talib'e şefaat etmek istediğinde Tövbe suresinin yüz on üçüncü ayeti nazil olmuştur. Ayet şöyle der: Müşriklerin cehennemlik oldukları belli olduktan sonra artık onlar için ne peygamberin ne de müminlerin Allah'tan af dilemeleri doğru değildir.
Yine Tövbe suresinde münafıklar ya Resulallah bizim için mağfiret talep et dediklerinde Peygamberimiz Aleyhisselatu vesselam onlara sizin için Allah'tan af talebinde bulunacağım deyip onlar için af talebine yöneldiğinde şu ayet-i kerime nazil olmuştur. Estaizu billah İstağfir lehum ev la testağfir lehum. İster onlar için af dile, isterse af dileme. İn testağfir lehum seb'ine merra. Eğer onlar için yetmiş defa af dilesen de felen yagfirallahu lehum. Allah onları asla affetmeyecektir. Zalike bi ennehum keferu billahi ve rasulih. Çünkü onlar Allah'ı ve Resulünü inkar etmişlerdir. Gördüğünüz gibi bu ayet kafirlere şefaat edilemeyeceğini açıkça bildirmektedir. Eğer birisi Kur'an ve hadisteki şefaatin hak olduğuna dair delillerden birisini gösterip şefaat herkes için vardır dese bu ayetler onu tekzip eder ve şefaatin kafirler için olamayacağını bildirir. Demek delilleri tahlil ederken geniş bir açıdan bakmak lazım. Şefaat edilemeyecek ikinci zümre Allah'ın kendilerinden razı olmadığı ve şefaate izin vermediği günahkar müminlerdir. Demek kişi mümin de olsa ona şefaat edilmesi Allah'ın iznine ve rızasına bağlıdır. Allah'ın izin vermediği mümine kimse şefaat edemeyecektir. Onun için şefaat talep edilse de bu talep kabul olmayacaktır. Bir de şunu ilave edelim. Şefaatin olmadığını beyan eden ayet ve hadislerin bir kısmı da zaman ve mekanla ilgilidir. Yani ahirette bazı zaman ve mekanlarda kimse kimseye şefaat edemeyecek ve kimse kimseyle ilgilenmeyecektir. Peygamberler dahil herkes kendi nefsinin derdine düşecektir. Mesela amel defterleri dağıtılırken, defterler teraziye konulduğunda, yine sırattan geçilirken, buralarda kimse kimseye şefaat edemeyecek ve herkes nefsiyle ilgilenecektir. Bununla ilgili bir hadis-i şerifi on dördüncü videoda nakletmiştik. Hadisi öğrenmek isteyenler sitemize girip Şefaat adlı eserin on dördüncü videosunu seyredebilirler.
Sevgili kardeşlerim, her amelde üç mertebe olduğu gibi şefaatte de üç mertebe vardır. Bunlar tefrit, ifrat ve vasattır. Şefaatin olduğunu bildiren ayet ve hadisleri görüp bütün insanlara şefaat vardır diyen ifrattadır. Zira birçok ayet ve hadiste kafirlere ve Allah'ın izin vermediği günahkar müminlere şefaat edilemeyeceği açıkça bildirilmiştir. Bunun tam tersi olarak şefaatin olmadığını bildiren ayet ve hadislere bakıp hiç kimseye şefaat edilemeyecek, şefaat yoktur diyen de tefrittedir. Zira birçok ayet ve hadiste günahkar müminlere Allah'ın izniyle şefaat edileceği bildirilmiştir. Bu konudaki vasat ise şudur. Şefaatin olmadığını bildiren ayet ve hadisleri kafirler ve Allah'ın izin vermediği müminlerle tefsir etmek. Şefaatin olduğunu bildiren ayet ve hadisleri de Allah'ın izin verdiği ve razı olduğu müminlerle izah etmektir. Bu vasat mertebedir ki Kur'an buna sırat-ı müstakim, dosdoğru yol der. İşte bizler yani ehli sünnet bu yolun üzerindeyiz. Buraya kadar yaptığımız izahları iyi anlayabildiyseniz artık size her kim şefaatin yokluğuna dair bir ayet ya da hadis gösterse onu izah edebilir ve muhatabınızı sırat-ı müstakime davet edebilirsiniz. Bu girişten sonra şimdi Mutezile'nin şefaatin yokluğuna delil olarak gösterdiği hadislere bakalım. Ebu Hüreyre Hazretlerinden nakledildiğine göre yakın akrabalarını uyar ayeti nazil olunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle dedi. Ey Kureyş topluluğu, nefislerinizi Allah'ın azabına karşı koruyunuz. Ey Abdümenaf oğulları, ben sizi Allah'ın azabına karşı koruyamam. Ey Abbas bin Abdülmuttalip, seni Allah'tan gelecek azaptan koruyamam. Ey Resulullah'ın halası Safiye, seni Allah'ın azabına karşı koruyamam. Ey Fatıma binti Muhammed, malımdan dilediğini iste, ancak sana Allah'tan gelecek azabı def edemem.
Mutezile bu hadisi delil gösterip der ki, Peygamberimizin onlardan azabı def edememesi şefaatin olmadığına delildir. Onlar böyle diyorlar. Onlara cevabımız şudur. Bu hadisi şerif şu manalara gelebilir. Bir, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam onlara eğer siz İslam'ı bırakıp şirke dönerseniz ben sizi Allah'ın azabına karşı koruyamam demek istemiştir. Şad cümlesi hazf olmuştur. Ya da iki, bu hadisin manası şudur. Eğer siz bu İslam nimetine şükretmeyip günahlara girerseniz sakın bana güvenmeyin. Sakın Muhammed babamızdır, amcamızdır, akrabamızdır, bizi ateşten kurtarır diye düşünmeyin. Çünkü ben sizi Allah'ın izni ve rızası olmadan ateşten kurtaramam. İşte hadisin manası budur. Hadiste geçen azabı sizden def edemem sözü Allah'ın izni ve rızası olmadan def edemem manasındadır. Zaten hakikat de böyledir. Peygamberimiz ancak günahkar bir müminin affı için dua eder. Kabul edip etmemek Allah'a kalmıştır. Bu sebeple Peygamberimiz kimseyi kurtaracağına söz veremez. Peki hadisi niçin böyle anlamak zorundayız? Niçin hadisi şefaatin olmadığına delil yapamıyoruz? Cevabımız şudur. Kur'an'da ve hadislerde şefaatin olduğuna dair beyanlar vardır. Mesela şefaati li ehlil kebair min ümmeti, benim şefaatim ümmetimden büyük günah sahipleri içindir. Bu hadis vardır. Bu hadisi İmam Tirmizi, İbn Mace ve Ahmet İbni Hanbel Hazretleri nakletmiştir. Yine şefaati yevmel kıyameti hak. Kıyamet günündeki şefaatim haktır. Femen lem yu'min biha, kim şefaatime inanmazsa lem yekun min ehliha, onun ehlinden olmayacaktır hadisi vardır. Daha birçok hadis ve ayet vardır. Ayetlerden on bir tanesini ve hadislerden bir kısmını eserin başında zikretmiştik. Eğer Mutezile'nin gösterdiği hadisi anlattığımız şekilde anlamayıp şefaati inkar edersek, şefaatin varlığını bildiren on bir ayeti ve hadisleri nasıl izah edeceğiz? Edemeyiz. Başta şöyle demiştik.
Eğer şefaatin olmadığını bildiren bir hadisi gösterip şefaat yoktur dersek, şefaatin olduğunu bildiren ayet ve hadisleri ne yapacağız? Ya da tam tersi, şefaatin olduğunu bildiren ayeti gösterip şefaat herkese vardır desek, şefaatin olmadığını bildiren ayet ve hadisleri ne yapacağız? Bu ayet ve hadisleri cem etmenin tek yolu, şefaatin olmadığını bildiren ayetlerin ve hadislerin kafirler ve Allah'ın izin vermediği günahkar müminler hakkında olduğunu kabul etmektir. Ancak bu şekilde bu farklı haberleri cem edebiliriz. Şimdi Mutezile'nin delil olarak gösterdiği başka bir hadise bakalım. Ebu Hüreyre Hazretlerinden nakledildiğine göre Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Sizden hiçbirinizi kıyamet gününde boynunda feryat eden bir koyunla bulmayayım. O, ey Allah'ın elçisi bana yardım et dedikçe ben bugün Allah'ın hükmünden sana bir fayda sağlayamam. Ben tebliğ etmiştim diyeceğim. Bu hadiste de aynı mana vardır. Peygamberimiz Allah'ın izni olmadan fayda sağlayamaz. Kaldı ki hadiste boynunda feryat eden koyun ibaresi bir koyunu zorla gasp eden kişi hakkındadır. Bu bir kul hakkıdır. Kul hakkını Allah bile affetmezken Peygamberimizin fayda sağlaması söz konusu değildir. Dolayısıyla bu hadis Peygamberimizin kul hakkına karşı faydasının olmayacağına delildir. Şefaatin olmadığına değil. Mutezile'nin delil olarak gösterdiği bir başka hadiste şudur. İbn Abbas Hazretlerinin naklettiğine göre sahabelerden Osman bin Maz'un Hazretleri öldüğü zaman bir kadın, bir rivayete göre kendi hanımı, cennet sana kutlu olsun ey Osman bin Maz'un der. Allah'ın Resulü ona kızgınca bakarak ne biliyorsun cennete gireceğini der. Kadın, ey Allah'ın elçisi, senin süvarin ve senin sahabendir deyince Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, vallahi ben Allah'ın elçisiyim, ben bile bana ne yapılacağını bilmem buyururlar.
Mutezile bu hadis-i şerifi şefaatin yokluğuna delil yapmak ister. Ancak bu hadis-i şerif de şefaatin yokluğuna delil değildir. Hadis kimsenin ameline güvenmemesi gerektiğini ders vermektedir. Mümin değil şefaate, kendi ameline bile güvenemez. Amele güvenmek ucuptur. Ucup ise manevi bir hastalıktır. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam amelimize ve şefaate güvenmememiz için bu tip hadisler söylemiştir. Bizler amelimize güvenmediğimiz gibi şefaate de güvenmiyoruz. Şefaati sadece umuyoruz. Müminin korku ve ümit arasında yaşaması gerekir. Bu sebeple şefaat bizler için ancak bir ümit makamıdır. Mutezile'nin delil olarak gösterdiği diğer hadisleri zikretmeye gerek duymuyoruz. Birinin cevabını öğrendiğinizde hepsine aynı cevabı verebilirsiniz. Önemine binaen cevabı bir daha tekrar etmek istiyorum. Peygamberimizin hadislerindeki sizi ateşten kurtaramam gibi sözler şu manaları tazammum etmektedir. bir. Eğer şirke ve küfre girerseniz asla sizi kurtaramam. iki. Mümin bile olsanız Allah size şefaat etmeme izin vermezse size faydam olmaz. Şefaat ancak Allah'ın izniyledir. üç. Şefaatim madem Allah'ın izniyledir, o halde bana güvenerek günahlara dalmayın. Belki de Allah size şefaat etmeme izin vermez. Şefaatimi ancak ümit ve reca makamında düşünün. dört. Ahirette öyle zamanlar olur ki başka bir yerde şefaat edebildiğime orada şefaat edemem. Oralarda ben dahi nefsim nefsimdir. Bir de şu beşinci maddeyi ekleyelim. Şefaatin olmayacağını bildiren bir kısım hadisler tehdit ve korkutma makamında söylenmiştir. Bu makamda şefaatin yokluğunu nazara vermek belagatça güzeldir. Sevgili kardeşlerim, şunu da merak ediyorum.
Bazı hadisleri gösterip şefaat yoktur diyenler şunu mu bekliyorlardı? Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam insanların karşısına çıkıp ne yaparsanız yapın, hangi günah işlerseniz işleyin, ben size şefaat ederim. O yüzden günahtan korkmanıza hiç gerek yok. Arkanızda ben varım. İşleyin işleyebildiğiniz kadar günahı. Peygamberimiz böyle mi demeliydi? Böyle dese miydi şefaate inanacaklardı? Peygamberimizin bana güvenmeyin, sizi ateşten koruyamam demesinden daha doğal ne var ki? Takvaya irşat böyle yapılmaz mı? Ey Mutezile mensupları! Bu maksatlarla söylenmiş hadislerden birini alıp şefaatin varlığına dair bütün ayet ve hadislere gözlerinizi kapatarak ve saydığımız bu maddeleri hiç düşünmeyerek nasıl olur da şefaat yoktur dersiniz? Sizi insafa ve ilme davet ediyoruz. Sevgili kardeşlerim, bu derste anlatılan hakikatler çok önemlidir. Bu dersi kavradığınızda Mutezile'nin göstereceği her delile cevabınızı kolayca verebilirsiniz. Ancak bazen bir delili kavramak bir defa dinlemekle olmuyor. Eğer tam kavrayamadıysanız dersimizi bir daha seyredin ya da videonun altındaki metni bir daha okuyun. Bir sonraki dersimizde buluşuncaya kadar hepiniz Allah'a emanet olunuz.